Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü işimiz eskimiş, deforme olmuş alaturka tuvaletin ayağını yeni tuvaletin ayağıyla değiştirmek. Görmüş olduğunuz gibi öncelikle tuvaletimizin ayağının etrafını düzgün bir şekilde kestim. Yeni alaturka ayağa göre kestim. Ee, fazla da kırmadım, parçalamadım. Çünkü kırdığınız zaman komple fayansları sökmeniz gerekecek. O yüzden makineyle düzenli bir şekilde, güzel bir şekilde kestim. Yeni ayağımızı yerleştireceğiz. Ee, zaten zamanla deforme olmuş bu. Hep birlikte bakalım nasıl oluyor.
Değerli dostlar, kırma işlemimizi bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi zeminimizi hazırladık. Biraz daha tıraşladıktan sonra taşımızı yerleştireceğiz. Değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi taşımızı yerleştirdik. Teraziyi alıp harcını dolduracağız. Şimdi harcını yapıyoruz. Şimdi e, taşımızın yanından, ara boşluktan harcımızı dolduruyoruz. Biraz sulu olursa harç her tarafa yayılır.
Çimento ve ince kum karışımından yaptım. Harcımızı iyice ara boşluklardan yediriyoruz. Temizliğimizi yaptık. Derz yerlerini boş bıraktım. Çünkü kuruması gerekiyor. Kuruduktan sonra derzi çekilecek yanlardan. Bu arada bir videonun daha sonuna geldik. Sizler için faydalı olabildimse ne mutlu bana. Bu videoda eskimiş, deforme olmuş alaturka tuvaletin değişimini gösterdim. Sizler de evlerinizde, e, elinizden geldiğince bu videoyu izleyip yapabilirsiniz. Zor bir şey değil. Biraz el becerisi gerektiriyor. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı da unutmayınız değerli arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.